Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Yeni güncelleme gelmiş. Yeni haberim oluyor. Yayını açmadan önce indirdim. Şimdi oynayacağız. Bayağıdır oynamıyorum. Platin 2'yim. As 4'tüm normalde ama platine düştüm. Hani şeyler bitti ya. Ne derler ona? İşte şu bitti. Sezon bitti işte. Sonrasında öyle oldu. Şimdi benim ünvanım var. As. Önceki sezon as olduğum için as ünvanı geldi. Neyse hadi bir oynayalım lig. ID'nizi yazarsanız ben size eklerim. Şimdi maçımıza başlıyoruz.
Awesome.
Sakin olun.
Awesome.
<clears throat> Konuşan olursa eğer şuradan hemen sesi kapatacağım ben.
Let's fight together.
Benim maçıma hiç mumya falan gelmiyor.
There can only be one winner. Let's go. Let's fight together.
O adamın seti hiç mi lan? Ha, ben değil galiba suitler. Ben yeni güncelledim.